W ve S modu bugünkü konumuz olarak düşündüm. V de diyelim, lafı uzatmadan. Aslında bu videoyu çekmemin amacı gruplarda, üyesi olduğumuz gruplarda e, bilirkişi abilerimizin, kardeşlerimizin belirtmesine rağmen sürekli olarak bu fonksiyonun amacı yanlış anlatılıyor. Yani yok ekonomi modu, işte e, V'yi aldın mı araç az yakar, S'yi aldın mı sport gider vesaire vesaire gibi yorumlar yapılıyor. Bunun önüne geçmek için de böyle bir e, video yapmaya karar verdim. Şimdi buradaki <laughs> harflerin bize neyi anlatmak istediğini çözelim. Mercedes-Benz'in araç kullanma talimatlarında e, bu aracımız da yüz kırk kasa. Şanzımanımız da yedi yüz yirmi iki onda altı şanzıman. Şanzımanın e, adını kısaltarak söylüyorum çünkü aracın motoruna, üretim yılına vesaire olarak değişiklik gösteriyor. Ama yedi yüz yirmi iki onda altı şanzıman beş ileri şanzıman ve tam elektronik bir şanzımandır. Ve bu mod e, özellikle bu şanzımanda karışıklık yaratıyor. Buradaki e, W harfi Winter'dan gelmektedir. Kış modu olarak. S harfi ise bize standart olarak çevrilmiş. Peki kış moduna aldığımızda ne oluyor? Kış moduna aldığımız zaman e, bildiğiniz gibi kışın sürüşte yaşanan en büyük zorluklardan biri aracın özellikle kalkış anlarında patinaja düşmesidir. Mercedes-Benz bunu bir nebze olsun önleyebilmek için kış modunda aracın ikinci viteste kalkmasını kararlaştırıyor. Yani W'ye aldığımız zaman araç ikinci viteste kalkıyor. Bunun yanı sıra geri viteste de bir oran değişikliği oluyor. Ee, bu oran değişikliğinin sebebi yine geri geri giderken aracın patinaja düşmemesidir. Abi. Patinaja düşmemesidir. Peki. Peki bu bize herhangi bir yakıt tasarrufu sağlar mı? Daha ekonomik bir sürüş elde edebilir miyiz? Bunun kısa ve net cevabı tabii ki hayır. Neden derseniz, ekonomik sürüş, e, insanlar direkt olarak şunu anlıyor. E, araçtan bekledikleri de şu: gaza basayım ama araç erken vites büyütsün. Yüksek devir çevirmeden direkt olarak bir üst vitese geçsin.
Arkadaşlar burada en önemli konu şu. Mercedes'te e, bu modellerde, bu yıllarda burada herhangi bir sürüş modu tuşu yok veya göstergeden seçebileceğiniz bir sürüş modu ayarı yok. Bunun yerine Mercedes-Benz şunu geliştirmiş. Gaza basmanıza göre gaz pedalında bir potansiyometre var. Gaz basma şiddetinize ve gaz pedalının açısına göre aracın sürüş modunu kendi ayarlıyor. Bu nasıl oluyor? Gaza e, tam basmayı yüzde yüzlük bir periyot olarak alırsak bir tabir vardır, ayakkabının ağırlığıyla gitmek diye. Bu da yaklaşık yüzde onluk yüzde yirmilik bir basmaya denk gelir. Şimdi o şekilde bir gaz pedalına basma kuvveti uygulayacağım ve aracın hangi sıklıkla vites değiştirdiğini göreceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi kış modunda ikinci viteste kalkacak. Kickdown yapmak istediğiniz zaman bazı yorumlarda e, şu oluyor, yok spor moda geçiyor vesaire vesaire. Öyle bir şey yok. Direkt olarak cevap veriyor size. Dediğim gibi gaz pedalına basmanıza göre. Şu an araç ikinci viteste. Gaz pedalına hafif basıyorum. Zaten devir ve hızın ne oranla şiddetlendiğini görmektesiniz. Yol çok kısa olduğu için ikinci vitese kalkma gibi, pardon üçüncü vitese kalkma gibi şu an bir durumumuz olmadı. O yüzden e, yolun daha uzun olduğu bir noktaya ilerleyeceğiz. Şu an daha uzun bir yoldayız. Kış modundayız. İkinci viteste kalkışımızı yaptık, ilerliyoruz. Bakın hemen üçüncü viteste araç. Bu ne yapmış ya? Ya video çekeceğiz diye şu çektiğimiz rezil ya. Öküz gibi yere araba park ediyorlar. Öküzler. Şu anda kickdown yapacağız. A S R'miz devrede. Araç kış modunda, gaza tam olarak basacağım. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok.
Şimdi aracı standart moda alacağız. Bunun için vitesi boşa almanıza gerek yok. Birinci viteste kalkacak. Bakın yine gaza çok hafif basıyorum. Ne kadar erken vites büyüttüğünü görüyorsunuz. Yani ekonomi yapmak tamamen sizin sağ ayağınıza bağlı bir durum. Tabii yol şartlarını, trafik şartlarını da göz önünde bulunduracaksınız. Kickdown yaptığınız zaman, gaza sert bastığınız zaman araç yine sert bir şekilde devirlenecek. Ee, sert bir şekilde devirlenecek dedik. Daha geç vites büyütecek. Yani kickdown sırasında tabiri caizse e, ölü devre kadar çıkacak motor devri. Gazı bıraktığınız zaman aracı boşa almak yerine, yani motor ile şanzımanı ayırmak yerine viteste bırakacak. Bu da güvenliğiniz için. Ayrıca dostlar, e, bu mod değişimini araç hareket halindeyken, herhangi bir vitesteyken de yapabilirsiniz. Hazır burayı çekmişken e, buradaki viteslere de değinmek istiyorum. Bunlar hangi amaçla kullanılır, nerelerde kullanmalıyız derseniz, e, arkanızda römork takılıysa veyahut dik bir rampadan aşağı iniyorsanız motor freni etkili bir biçimde kullanabilmek için birinci viteste veya e, yol şartlarına, durumlarına bağlı olarak iki veya üçte de kullanabilirsiniz. Ancak e, kullanma talimatlarında saatte altmış kilometrenin üzerinde birinci vites tavsiye edilmiyor. Ciddi zararlar verebilirsiniz. Bir de e, şöyle bir şeyden bahsedeyim. Örneğin ben aracı üçte kullanıyorum. E, dik bir rampa çıkıyorum. Bir e, dağlık bir yol çıkıyorum. Yavaşlamam gerekti. Durmam gerekti. Buradan vitesi küçültmenize gerek yok. Zaten o ikiye ve bire kadar indirir. Tekrar kalkışta bir, iki, üç olarak devam edersiniz. Ee, şanzımanın burada yaptığı iş, örneğin üçte bıraktık ya, üçün devamına çıkmaz. Aşağı iner ancak yukarısına çıkmaz. Bir nevi arıza vitesleri olarak da bu bölümü adlandırabiliriz. Peki el freni nasıl çekeceğiz? El freni de öncelikle boşa atın. Ondan sonra el frenini çekin ki e, yük şanzımana bin, binmesin. Bildiğiniz gibi park konumu aracı viteste bırakma konumudur aynı zamanda. Sanırım burada anlatacağım e, bir şey kalmadı. Unuttuğum, takıldığım bir yer olduysa, e, yanlışım olduysa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Bir başka videomda da e, klima içerisindeki servis menüsünden bahsetmiştim.
Onu da sağ üst taraftan e, torpidonun orada bir yerde bir video çıkacak. Oradan e, izleyebilirsiniz. Bu ve bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız da videoyu paylaşıp kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.